Oo, Garloş Reis oyuna dönmüş arkadaşlar. Bir canlı yayın açmış. Yeni bir kulüp oluşturduğuna dair. Benim kendi kulübümden çıkmam pek nadir görülen bir şey. Ama bir sürpriz yapmak adına GARLOŞ'UN kulübüne katılmak istiyorum. Artı olarak da şu an canlı yayında tepki vesaire verirse de onu videonun ilerleyen dakikalarına koyacağımdır. Şu anda Garloş'un doksan binlik bir kulübü varmış. Resmi kulüp demiş. Katıl diyelim şu şekilde.
Selamlar reis, seviliyorsun. Bu arada
Arkadaşlar gerçekten Garloş çok seviyorum ben çünkü geçmişte bir mazimiz var. Ben zamanında No, e, Nono Live'da canlı yayın yapıyordum ve canlı yayınıma böyle güzel bir konuk olmuştu. Orada bir muhabbetimiz şeyimiz olmuştu. Belki de bilmez bile, şu an o olduğumu bilmiyordur bile. Ama sıkıntı yok. Şöyle bir katıl diyelim. Hem de e, aynı zamanda canlı yayındaki arkadaşlar kesinlikle tanıyacaktır zaten. Onlara da selam olsun. Şimdi yayınına bir bakalım neler diyecek. Şu anda Garloş kulübe bakacak.
Şu anda klan kulüp yirmi dokuz kişi, otuz kişi olduğunda bakacağım. Dur bakayım. Şu anda T R'ye bakayım. Yerelde kaçız?
Aga be.
Yerelde yetmiş üçüz arkadaşlar.
Şu an Türkiye üçüncüsü kulübüne girdi ama.
Yerelde, yerelde yetmiş üçüz. Oğlum vay be. Yapacağız, yapacağız.
Dur bakayım. Arkadaşlar e, sanırım e, ben aynı zamanda yardımcı olmak istedim. T R sıralamasına ciddi bir sıralama ilerlemek istiyor Garloş. Hem de böyle yüksek kupa girerekten ona yardımcı olmuş olalım. Kulüpteki arkadaşlar bayağı bir tepki veriyor şu anda. Onlara da selam olsun canlar yani. Ben de şey yazdım. Garloş Reis hoş geldin demeye geldim. Severim kendisini falan filan. Umarım e, bakalım kendisi tepkisi ne olacak tam olarak göreceğiz. Umarım güzel de bir sıralama elde eder. Aa, geri gideceğim kulüpte. Tabii ki bu bir gerçek. E, kendi kulübüm var biliyorsunuz. Öyle bir selam vermek için geldim. Pek yaptığım bir şey değil. Hiçbir YouTuber'a gitmedim şimdiye kadar. İlk defa Garloş'a geldim. Hadi bakayım. Abi son bir kişi gelsin şu adama ya.
Kupası o Süleyman Serin Y T gelmiş.
Aha.
elli iki bin dokuz yüz elli iki kupa.
Wow.
Bir saniye, daha demin bakmıştık. Bu arkadaşın kaç kupası vardı?
<laughs> Baksın bakalım.
Toplam kupa Süleyman Serin Y T. Gerçek Süleyman Serin Y T mi bu?
Kanka ben <laughs> gerçeğim. Vallahi gerçeğim.
Bu gerçek Süleyman Y T mi?
Dur chat ne yazıyor?
Yani o dediğiniz arkadaş mı?
Gerçek abi. Yalan diyen var mı? Evet, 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 evet o.
Selamlar.
Kanka selamlar.
Kaç yaşında bu arkadaş?
yirmi iki yaşındayım reis.
Büyük yapalım.
<laughs> Ee, ben bu arada arkadaşlar şu an kulübe yazıyorum bir yandan.
Aynen, elli iki bin kupası varmış.
Allah! Şu anda şeyi fark ettim. Canlı yayını göstermediğimi fark ettim arkadaşlar. Üzücü bir şey.
Tanıştığıma memnun oldum Süleyman.
Ee, eyvallah reisim, eyvallah. Sen de. <laughs> Lan ekranı vermemişim ya.
Tanımıyorum.
Kırılmış boğazım.
Uzun zamandır bilmiyorum. Hah, tamamdır. Şu an zaten kaç kupa olduk?
Çok iyi.
Ee, şu anda bakalım. Kalıcı mı soracağım bir. Kalıcı mısın?
Yoksa yayın için mi geldin?
Aha. Büyük soru.
yetmiş beş K'ya az kaldı. Abi T R birinciliği yetmez. Dünya birinciliği yakır yarışır. Aynen öyle. Ama sizin yayına bir like atmanız lazım.
Şu an bir şey yazıyorum arkadaşlar.
Süleyman abi nereye, ben oraya. elli üç bin. Süleyman aktif değil mi? Bir saniye yazıyorum ama. Aktifim, yedi yirmi dört aktifim. Uzun süredir tanıyorum. Y L verir misin? Dur ya, Süleyman görmedim, bir daha yazayım.
Gördüm reis, gördüm gördüm gördüm.
Maça gireceğim.
Aga be, çok ilgilendi ya, sağ olsun vallahi.
Heh, reis güzel bir derece girsin diye destek at.
Adam ya arkadaşlar.
Ne? Ee, güzel bir dereceye girsin diye destek atayım dedim. Kendi klanım var. Ha. Okey. Okey, anladım.
Tamam.
Tamamdır.
Adamsın. <laughs>
Benim D C D C'ye D D C'ye gel. Oğlum ben yazamıyorum lan. Parmaklarım uyuşmuş.
Oy, Garloş Reis D C'ye davet, özel davet. Geliriz aga, niye gelmeyelim?
Atarız. Tamam, güzel. Aa, şu anda aynen T R'de güzel zaten. O arkadaş da T gelsin. D C'yi alırsınız Bilal.
Vay vay vay. <laughs> Bir de Discord'una gitmem yok mu chat şimdi?
<clears throat> Kardeş abi Y B J oyuna geri dönecek mi?
Chat diyorum bak, kafa gitti.
Geliriz her türlü.
Tamamdır.
Bilmiyorum. Y B J'de Brawl Stars'a başlarsa kasarız üçümüz. Y B J'de B J'ye başlarsa kasarız.
Oy, Y B C'de teklif.
Aynen güzel olur. Hadi bakalım biz girelim. Chat.
Vallahi arkadaşlar Y B C'de de teklif geliyor. <laughs> Vallahi dönseler çok tatlı olmaz mı ya?
Ravel Wolf.
Düşünsenize Garloş Süleyman Serin Y Y B C.
Ben zaten mobilden oynayacağım arkadaşlar. Bir sonraki yayın mobildeyim.
<laughs> Çok iyi olmaz mı?
P C'den oynamakta zorlanıyorum.
Bayağı. Arkadaşlar e, son olarak da şey yazdım. Bak eski günlere <laughs> döner yazdım o şeyinden sonra Y B C ile birlikte kasma olayına. Ya çok sağ, ya sağ olsun ya. Gerçekten Garloş çok iyi bir adam. Zaten video başında söyledim. Kendisi sevdiğim birisi yani. Zamanda dediğim gibi Nono Live'da da yine alçak gönüllü ya. Hani çok fazla böyle ünle haşır meşhur bir olan adam değil yani. Herkese dostça yaklaşıyor, arkadaşça yaklaşıyor. Yakın zamanda o zaman Garloş'la birlikte kupa kasmamız yok mu peki? Discord'una gideceğim zaten. Hatta bir Discord'una katılayım, belki orada da bir tepkiler olur. Bakalım. Arkadaşlar, aha geldik.
Herkes yayına bir like atsın. Ulan eskiden Brawl Stars
Arkadaşlar şu anda evet Garloş'un sunucusuna girdik. Neredeyiz abi? Sanırım buradayız abi. Şöyle bir selamünaleyküm yazayım.
Şöyle bir S A. Aa yeşilim ne güzel. Ne güzel. Garloş, Garloş, Garloş adamdır ya. Garloş'la birlikte arkadaşlar güzel bir kupa kasma vesaire de yapabiliriz yani inşallah. Bakarız duruma. Vallahi açıkçası arkadaşlar o kadar kendimizi geliştirdik. Yani Garloş Reis'e bir destek atarız her türlü. Y B J oyuna dönmesi yok. Arkadaşlar bir de Y B J Süleyman Serin Garloş. Vallahi bu üçlü çok güçlü, çok fena oluruz. Çok da güzel olabilir. Hatta ben de inadına bilgisayardan başlasam mı oynamaya? Bunun üçü, üçümüz birlikte P C oyuncusu olup bu sezon T R bir olacağım mı demiş. Kısmet diyelim. Şöyle arkadaşımıza. Arkadaşlar çok garip bir video oldu. Hani tam olarak <laughs> ne olup bittiğini çok fazla anlamıyorum. Yani böyle bir anlık gelişti bu durum. Hani Garloş hem bir selam olsun hem böyle bir videomuzu, <laughs> ortak bir videomuz olmuş olsun. Ama e, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
I can feel the power, I can feel the power. Feel the power. Yeah, money that is time and hour. Time and so, hours. Yeah, well, I better activate the power. I'ma activate it, gotta make it, gotta chase it. I don't care what they be saying, I'ma do it now. And I've been really slaving, I ain't giving up and I ain't giving in. Do it now for the dividends, I be on the path, I just gotta get it, cause I got my mind on some bigger things. So man, I ain't gotta give in now, I just gotta live this now. I be gonna be man, I'ma kill this stuff real quick. I'ma go take it to town, cause I gotta be that king in the ring when I'm knocking them out when I'm back with the wave. Cause I am just up on the journey, just know that I'm just going insane.